Öyledir yani, değil mi hocam?
Bak zor olur.
Yani maksat on beş gün sonrası beklenilecek yani
Size şimdi ha,
Tamam da şey ben
şimdi.
o da olabilir, bilemiyoruz ama
başka bir şey diyeceğim. Ben başka.
Evet.
ben böyle bir olayın falan çıkacağını sanmıyorum.
Eğer şey olabilir.
Siz e, devam edin.
Bilmiyorum, yönetim kurulu kaç kişiden kuruluyor? Genişletme varsa.
Devam edin bize kalırsa yani.
Yani burada bir arayışa falan girmenize de gerek yok.
Şu anda ben zaten
Abdurrahman Hoca sen de devam et kardeşim.
Devam et hoca yani.
Bu temeli attın, bu temeli attın.
Devam edin yani.
İlmi abi,
Götürebildiğin kadar götür.
Götürün biraz.
Ha, ama senin tabii ki e, şahsi olayların olur, zorunlu bazı işlerin olur, bırakabilirsin. Zaman ayıramam dersin. Ben ona illa da insanlar seni zorlamaz ama e, şimdiye kadar götürdüğün kadar biraz daha götür bakalım.
Biraz daha bir dönem daha götürün olacak yani.
Götür ha.
Götürün yani.
şimdi şöyle bir şey var aslında, yani ben e, hani nefis terbiyesi denilen bir şey var ya, ben kendimi biraz şöyle dinlediğim zaman bazı yaşanan hataların kendimden kaynaklandığını düşündüm. Yani gerek hocamla da gerek başka yerde şunu tolere edecek bu durumda ol, olmuyor.
Altı olmaz.
Ama içimizde mesela diğer arkadaşlar da var bunların içinde. Yeni bir yönetim şöyle bir tarz sergilenebilir. O gün yönetim kurulunda bir tane beyaz kağıt dağıtılır herkese. Yönetimde kimi görmek kararlaştırılır. Arkadaşlar burada kimi seçersek seçelim o bu yönetimde yer almak istiyor mu diye olurları alınır. Burada verilir, dağıtılır. Herkes kendi oyunu kullanır. Orada bir sırada oy alan listeyi oluşturulur, konur. O konduktan sonra da o ekip ha, kendi arasında takım olarak çalışabilir mi, bilemez mi? O ayrı bir olay ama yani böyle bir yöntem, bir divan başkanı seçilecek o gün. O divan başkanına kalacak her şey. Yani bakacaksın. Fakat bunu ne kadar güzel kurarsanız gelecek daha güzel olacak. Yok, birbirimizle tartışarak sen şunu yaptın, ben bunu yaptım, ben şöyle oldu, sen yakışıklısın, sen güzelsin. Ya da geçmişte yaptıklarımızdan dolayı bir takım şeylerle birbirimizle uğraşmaya başlarsak geleceğimizi atamayız.
Hocam dernekteki adamlar birbiriyle tartışabilir, kırılabilir ama aslında dışa çıkmaması lazım bunlar. Yani kendi aranızda bazı ufak tefek şey olabilir. Bunlar çıkmaması lazım, orada kalması lazım aslında. Dışa vurmaması lazım bu yönetimde arkadaşların.
Şey var mı derneğin? Abi böyle bizim bu dernek kaç kişi var?
Ya şimdi e, bakın burada vurmamasın derken ya bir dernek var, dernek varsa şeffaf olsun ya.
Yönetim kurulu kaç kişi olmuşsun?
Bu neye yani?
Şu, şu anda imkanı yok mu?
Bol kırılsın, yer içinde arasın bazı olaylar var. Ha bu da böyle
Eskiden şey
Ufak tefek için yani.
değil ama. Hayır.
yönetim kurulmuş
Şeffaf olsun.
Ufak tefek.
Yeni yüz lira.
Ya şimdi
Elbette tabii. Yani neyse çıksın herkes
Tabii ki ya şeffaf
dışarı
bu dernek.
olsun.
vurmasın.
Burada, ya
Tabii ya tabii.
üç beş kişi dışarı vurmasın, şey görünmesin yani anlaşmazlık görünmesin diye zaman olan da tarafta.
burada bir maddiyat yok. Kimsenin maddi beklentisi yok. Biz hep diyoruz, çalışan arkadaşlar fahri olarak çalışıyorlar. Burada menfaat sağlanacak bir olay zaten bu dernekte.
Adam.
Dernek kendi etiyle yağıyla kavrulamıyor ki sen menfaat sağlasan.
Yok yok hiç yok.
Doğrusu.
Hiç yok.
Ha insanlar eğer halk yardımcı olursa bu dernek ayakta kalır.
Şimdi
Şimdi sadece yönetimdeki arkadaşlar cebine para koyup da bu derneği ayakta tutacak hali de yok.
Sonra dedemler olarak çok ızdırabını çekti. Şimdiye kadar ne vurulmadı bu dernek diye. Bak Allah razı olun hep bir araya gelindi, kuruldu.
Ama bak en büyük olay şu. Her gün ben kalktığım zaman var ya telefonu WhatsApp'a bakıyorum. Mesaj var mı diye. Mesaja bakıyorum.
Evet.
Bu yetim artıyor. O günkü cenazede, düğünde, herhangi bir ganette belli bir olaylarda var ya, derneğin şu anda en büyük faydalarından birisi bu. Bana göre tabii ki.
O bile yeter yani bizde.
Ya işte burada bir eksik nokta var İlmi abi. Şimdi ben bir yıldır bu oluşumun içindeyim. Hani bir yola çıktıysak, millet birileri bir görev verdiyse bize, kaldığımız yerde bırakmayacağız.
Evet.
Üç beş adım daha ileriye.
Keşke.
Biraz önce sen mesleğinle alakalı bahsettin, dedin ki bu binaya başladık, temeli atıldık, birinci ikinci katı oldu, devamı gelecek mi?
Keşke.
Şimdi ben geçen sene geldiğimde tam bir yıl oldu. Bu zaman zarfı içerisinde el, elle tutulur, gözle görülür bir şey yaptık mı? Yaptık. Ama benim için yeterli değil.
O da, o da bir, o da bir şey.
Şimdi, şimdi hani e, biz de bunu kendi e, imkanlarımızla yapmıyoruz.
Onu bilmek de
Sizlerin yardımlarıyla yapıyoruz. Sizlerin